ENVER abi, ENVER abi, seni çok özledik ENVER abi. Hep seni anıyoruz. Hep seni hatırlıyoruz. Sana dualar ediyoruz. Şefaatini esirgeme bizden ENVER abi. ENVER abi. Sizi çok özledik ENVER abi. Güler yüzünüzü, enerjinizi, ayrım gözetmeden sunduğunuz sınırsız sevginizi özledik. Sizin bulunduğunuz yerde sadece mutluluk yayılır. Sizi gördüğümüz gün bayram yapılırdı. Bayram sayılırdı. Ellerimiz kenetlenir, gülümsememiz dudaktan kalbe inerdi. Derdi olan size gelir. En müşkül durumlar tek sözünüzle dize gelirdi. Sorularımız cevapsız kalmaz. Kimse yanınızdan ümitsiz çıkmazdı. Siz çevrenizdeki herkes mutlu olsun diye uğraşırken kendi sıkıntılarınızı unuturdunuz ENVER abi. Bu yüzden sizi hiç unutamıyoruz, unutmuyoruz. Ufkumuzu açan, vizyonumuzu genişleten, kıymetli sözlerinizi ve hepimize ilham veren liderlik özelliklerinizi aklımızdan ve gönlümüzden çıkaramıyoruz, çıkarmıyoruz. Çok iyi biliyoruz ki daha huzurlu bir Türkiye için başlattığınız hizmetler her geçen gün büyüyecek ve kıymetlenecektir. Bu yüzden bıraktığınız emanetin etrafında kenetlendik. Hiç dağılmadan ve daha da güçlenerek çalışmaya devam ediyoruz. İhlas Vakfı w w w nokta ihlas vakfi nokta org nokta t r. Seni çok özledik ENVER abi. Sizi çok özledik ENVER abi. Sizi çok özledik ENVER abicim. ENVER abim.